Merhaba sevgili dostum. Zehirli yetiştirme tarzlarından biri de oturuşuna kalkışına dikkat et, el alem bizle ilgili kötü düşünmesin, bize uygun ve bizim ailemize yakışır bir şekilde davran. Görünüşte çok zehirli olmasa bile bunların çoğunda aslında şunu görüyoruz ki el alem bizi iyi bilsin diye düşünen ebeveynlerin cümleleri bunlar. Ve biraz da zehirli cümleler. Hani o oturuşuna kalkışına dikkat et, yürüyüşüne dikkat et, nerede ne yapacağına dikkat et gibi sözlerle büyütülen çocuklar aslında bir süre sonra bu kavramların annenin babanın ihtiyacı olmadığını, bu kavramların çocuğun da ihtiyacının olmadığını, bu kavramların tamamen el aleme ve vitrin yaratmaya yönelik cümleler olduğunu fark etmeye başlıyor. Ve geçmişinde çok fazla baskıyla, çok fazla el aleme göre yaşamayla büyütülen çocukların ilerleyen dönemlerde kimseyi takmama, artık yorulup, dolmuş olup ve kimseye katlanamayıp kimseyi takmama gibi tepkiler gösterdiğini görebiliyoruz. Burada o yetiştirme tarzından gelen bireylerin belli bir süre aynı çocuklukta olduğu gibi kendilerini sürekli insanlara kanıtlamaya çalıştıklarını, onların onayıyla, takdiriyle, alkışıyla kendilerini iyi hissettiklerini veya değerli hissettiklerini görüyoruz. Sadece bu kadar mı? Değil aslında. Bir insan ne kadar onay, alkış, takdir odaklı yaşıyorsa bir o kadar da eleştiriden korkar ve eleştiriden yaralanır. Başkasının seninle ilgili en küçük bir olumsuz yorumu senin için tahammül edilemeyecek veya nankörlük veya haksızlık olarak yorumlanacak bir eleştiridir. Her takdir ve onay arayan aslında bir yandan da en çok rahatsız olduğu eleştiriden kaçar. Bazı insanlar çok iyi davranırlar, herkesle iyi geçinmeye çalışırlar, küslüğe gelemezler, çok fazla idare edicidirler, çok fazla boyun eğicidirler. Altında çoğu zaman eleştirilme korkusu, terk edilme korkusu ya da yalnız kalma korkusu yatmaktadır. Bu açıdan baktığımızda ona yarayan biriysen çocukluğundaki ailenin seni yetiştirme telkinlerine bakacaksın. Hep böyle insanlar seni ya da aileni iyi bilsin diye yetiştirilen veya o şekilde büyümeye çalışan bir çocuk profili göreceksin. İlerleyen dönemlerde memnuniyetsiz, eleştirel veya zor karakterleri seçtiğini ya da bunlara ısrarla yatırım yaptığını fark edeceksin. Nerede zor memnun olan biri varsa, nerede eleştirel biri varsa, nerede küçümseyen biri varsa sen farkında olmadan en çok onlara yatırım yapıyorsun. Neden? Çünkü onlar senin en zayıf tarafına hitap ediyor. Onlar senin en tahammül edemediğin tarafından seni vuruyor ve sen de ısrarla kendini onlara ispat etmeye çalışıyorsun. 98 kişi sana olumlu ve istediğin yorumu yapsa bile sen o iki kişinin olumsuz yorumu peşinden koşar, bütün emeğini onları ikna etmeye harcayabilirsin. İnsanlarla olan ilişkinde kendini sürekli onlardan yansımayla değerlendirmeye çalışırsın. Eğer insanlar senden memnunsa kendini yeterli, iyi ve değerli hissedersin. Eğer bir kişi bile memnun değilse otomatik olarak ben nerede hata yaptım diye hemen kabahati kendinde aramaya başlarsın. Küslüklere gelemiyorsun.
Eleştiriye gelemiyorsun. İnsanlar sana mesafe koyduğunda dünyanın sonu gibi görüyorsun. Altında yatan temel şeyler değersizlik, sevilmeme, yalnız kalma korkusu. Böyle bir ailede büyüdüysen zaten ailenin en büyük silahlarından biri de seni dışlamak. Sen evlendin, artık ailenin onayıyla ilgili bağı koparmaya çalışıyorsun. Ama aile seni istediği gibi yönetmek ya da sana istediklerini yaptırmak için seni bazı yerlerden vuruyor. Nedir o? Bir, dışlamak. <clears throat> Dışlayarak seni aslında terbiye etmeye çalışırlar. Kendilerini dışlarlar. Anne baba dışlar, çocuklar dışlar. Hala senin üzerinde etkili olamadıklarını fark ettiklerinde dayını, amcanı, teyzeni, bütün sülaleyi, hatta tanışık olan birçok insanı seni dışlamakla ilgili görevlendirirler adeta. Bu bir onay sürecidir aslında. Bunu iş yerinde de görebiliriz. Sürekli patronla iyi geçinmek, iş arkadaşlarıyla sürekli iyi geçinmeye çalışmak. Aman herkes benden memnun olsun. Aman ben herkesle iyi olayım. Hiç kimseyle küs olmayayım. Herkesle belli bir ittifakım olsun, belli bir köprüm olsun diyenlerin hepsi maalesef ilerleyen dönemlerde en çok sabredip en çok tahammül ettiği insanlara en çok tepki koyan ve en çok tahammül edemeyen kişilere dönüşür. En çok emek verdiğin insan gün gelir yüzünü görmek, öksürüğünü duymak istemediğin kişiye dönüşebilir. Peki nedir burada? Bunu nasıl çözeceğiz? Hayatımız boyunca hep birilerine yaranarak, birilerinin suyundan giderek mi kendimizi iyi hissedeceğiz? Bu mümkün değil. Yani bu sürdürülebilir bir şey değil. Bunu şurada görebiliyoruz. Bu şekilde yaşamını sürdürenlerin çoğu 40'lı yaşlara yaklaştığında ya da 40'ı biraz böyle geçtikten sonra büyük bir agresif tepki içine girmeye başlıyorlar. Yıllarca pasif yürüttükleri, uyumlu, itaatkar, boyun eğici yürüttükleri karakterlerinin birdenbire artık her şeye itiraz eden, eskiden susan şimdi bağıran, eskiden her şeye evet diyen şimdi hiçbir şeye evet demeyen, her şeye itiraz eden birine dönüştüklerini görebiliyoruz. İkisi de zarar veriyor. Evet dediğinde hep kendine zarar verdin. Şimdi hayır diyorsun. Hem kendine hem karşıdaki ve ilişkilere zarar vermeye başlıyorsun. Yine kaybediyorsun. Bunun rengi nedir? Bunun altında yatan o takdir edilme, onaylanma, herkesi memnun etme ihtiyacımızdan aslında vazgeçmemiz gerekiyor. Bu yalnız kalma korkumuz ile sevilme, yani ilgi ve sevgi alarak duygusal şemamızı veya duygusal havuzumuzu doldurma ihtiyacımızı daha sağlıklı kaynaklara aktarmamız gerekiyor. Taşıma suyla değirmen dönmez. Hayatınız boyunca başkalarının ilgisiyle duygusal yoksunluk şemanızı tatmin edemezsiniz. Hayatınız boyunca el alem beni sevsin, ben onların istediği gibi davranayım diyerek kimsenin gerçek sevgisini elde edemezsiniz. Kimsenin o verdiği ilgi ve sevgisiyle de kendi içinizdeki sevgisizliği gideremezsiniz. Bu yöntem baştan yanlış zaten. Bunun yolu 1. Hayatınızda sizi olduğu gibi sevecek olan az ve öz insan bulmanız gerekiyor. Çok kişiye yatırım yaparsan hiç kimseyle kalıcı ilişkin olmuyor maalesef. Birincisi az ve öz insanla ilişki kurmak. İkincisi, Başkasından az, kendinden çok şey bekleme felsefesini hayatın merkezine koymak. İnsanlar beni sevsin, insanlara faydalı olayım, insanlara uyum sağlayayım, her dediklerini yapayım ki bana ilgi göstersinler ya da hayatımda olsunlar ya da beni sevsinler. Hayır. Başkasının sana vereceğinden daha fazlasını sen kendine vereceksin. Sevgi mi? Kendine barışık olacaksın. Yatırım mı? Kendine yatırım yapacaksın. Kendini mutlu ettiğinde, hayatını doldurduğunda zaten başkasına olan ihtiyacın, başkasından taleplerin de otomatik olarak azalıyor. Hatta daha öteye gidiyorum. O insanları kafaya takacak kadar zamanın olmuyor. İnsanın mutluluk düzeyi, mutluluk hormonu arttıkça zaten bu tip şeylere takma oranı otomatik olarak düşüyor. Mesela takıntıyla mutluluk arasında ters orantı vardır. Takıntı artarsa mutluluk düşer. Mutluluk düştükçe takıntılar veya kafaya taktığımız kaygılarımız artmaya başlar. Ters orantı. Kendini ne kadar mutlu edersen bugün gözünde büyüttüğün, bugün kendi içerisinde anlamsız olmasına rağmen kendine dert ettiğin birçok şeyin kendiliğinden ortadan kalkacağını göreceksin. Birçok insan yıllarca hep başkasına yatırım yaptığı için, başkası üzerinden mutlu olmaya çalıştığı için maalesef kendini heba ediyor. Günün sonunda da o insanların hepsine öfkeli davranıyor. Yıllarca emek verdiği ilişkileri bir kalemde silip atıyor. Geriye dönüp baktığında ilişkiler çöplüğü oluyor adeta geri dönüşüm kutusu. Onunla 2 yıl arkadaşlık yapmış, saçını süpürge etmiş, bir olayda kapatmış, bitirmiş sayfayı. Başka biriyle 5 yıl arkadaşlık yapmış, kaba tabirle ondan da bir kazık yemiş, o da olmamış. Bu şekilde olursa biz hep başkalarını suçlarız. Hep başkalarının nankörlüğünden bahsederiz. Kendimizi hep kurban görürüz. Kurban rolü zehirli bir duygudur. O kadar böyle insana bir yandan keyif verir ki işte mağdursun, tek atan insanlara güvenmek, tek atan çok çabalamak. Bu değil aslında. Kendi sorumluluğumuzu üstlenmiyoruz. Kendimiz olmaktan korkuyoruz. Ama kendimiz olmayı bazı insanlar kendin olmayı bencil olmakla, yani ben olmakla bencil olmak arasındaki ayrımı yapamadığı için ben onlara kendin ol dediğimde onlar bunu bencil olmakla karıştırıyor. Bu değil. Kendini mutlu etmek, kendine saygı duymak, kendini mutlu edecek hobiler, spor, sanat, eğlence, iyi gelecek aktiviteler, bunlar neyse herkesinki farklıdır çünkü tek bir reçete sunamayız. Bunları keşfettiğinde zaten başkasıyla uğraşacak veya başkasından böyle aman aman çok şey bekleyecek bir durumun da olmuyor. İlişkiler için de aynısı geçerli. Kendi evliliğinde mutluluğu kuramayanlar ya başkalarına yöneliyorlar, kendi kök ailelerine veya dışarıya, ya da başkalarına yöneldiği için kendi evliliğinde bir türlü mutluluğu kuramıyorlar. Yani ya burada bulamadığı için oraya gidiyor ya da en baştan beri hep dışarıda olduğu için bir türlü burada mutlu olamıyor. Kaynak şu ve doğru yol şu. Mutluluğu Eğer evliysen önce eşin ve çocuğuna kuracaksın. Evde mutlu olamayan elde asla mutlu olamıyor. İnsan önce evde mutlu olacak. Önce evliliğinde o mutluluğu kuracak. Evliliğin amacı bu zaten. Evliliğin amacı birikim yapmak, çocuk doğurma fabrikası falan değil. Evliliğin iki tane temel amacı vardır. Duygusal ve cinsel ihtiyaçları yasal, hukuki, dini, örfi her neyse bu kavramın temsilcisi olan evlilik içerisinde gidermek. Bunu kabul edersen bunu kabul edersin. Etmezsen de evlenmezsin ama evleneni de kınamazsın, eleştirmezsin. Evli olan da evlenmeyeni eleştirip kınayamaz. Herkesin tercihidir. Kendi doğrularımızı kimseye dayatamayız kutsalmış gibi. Bu bir inanç olabilir, bu bir siyasi görüş olabilir, bu bir eş seçimi olabilir, ilişki tarzı olabilir, medeni durum dahil olabilir. Kimse kimseyi yargılayamaz. Kendini de kimseye yargılatma. Bir kere izin veriyorsun, bir daha kendini kurtaramazsın. İnsanlar her zaman zaten eleştirilerine, suçlamalarına izin verenin üzerine gider. Bir ailede 5 çocuk vardır. 4'ü umursamazdır anneyi babayı. Bir tane vardır ki annenin babanın her dediğini yapar, hastalıklarıyla ilgilenir, kurtarıcılığını yapar. Ama en az kıymet bilinen de odur. Çünkü o anne babanın veya başkalarının her türlü şikayetlerini ciddiye alır ve bunun üzerinden kendini değerlendirmeye çalışır. Diğerleri der ki ah çok da tın der belki de. Anne babasının haksızlıklarına itiraz eder, fazlalıklarına itiraz eder ama kendilerine suçlu hissetmezler. Toplumda da aynı özelliğimiz devam ediyor. Suçlayıcı, el alem odaklı bir aile yapısından gelen bir tarafımız da varsa, yani suçlayıcı bir ebeveynle büyüdüysek, el alem odaklı bir aileden geldiysek hayatımızı hep başkalarına yaranmaya çalışarak harcarız. İçeride ne kadar mutsuz olsak bile, evliliğimizde ne kadar mutsuz olsak bile dışarıya hala müthiş imajlar çizmeye çalışırız. Eşimizle belki 6 aydır küsüz ama hala profil resmimizde gelinlik fotoğrafımız veya eşimizle bir fotoğrafımız vardır. İmaj orada içiyle dışının ne kadar farklı olduğunu gösteren bir şeydir. İnsanlar yeter ki beni iyi bilsin, ben ne kadar kötü olursam olayım. Aileme karşı hep güçlü olayım. İşin özeti şu aslında. Ne zaman ki insanlar nasıl biliyorlarsa bilsinler, bu benim için bir önem arz etmiyor dersen o zaman olgunlaşıyorsun. Sen kötü bilinmekten, kötü olmaktan daha çok korkuyorsun. Bak, kötü olmak senin için o kadar korkutucu değil. Ama kötü bilinmek daha kötü. Oysa kendini ortaya koyduğunda bazı insanlar bu yeni halini beğenir, bazıları beğenmez, işi gücü rast gelsin dersin. Ama sen olduğu gibi seven insanları keşfetmen ve onları fark etmen için önce kendini olduğun gibi ortaya koyacaksın. Ben buyum diyeceksin. Dökülecekler. Bazıları seni eskisi gibi kullanamadığı için dökülecek. Bazıları sana bir şeyler yaptıramadığı için dökülecek. Bazıları senin bu yeni halini beğenmeyeceği için dökülecek. Bazıları da diyecek ya güçlü de olsan, güçsüz de olsan, zengin de olsan, fakir de olsan, kendi içinde zayıf da olsan, aciz de olsan ben sen olduğun gibi seviyorum. Sen iyi bir insansın. Bitti.
Zaten bir insanın seni sevebilmesi için öyle her şeye rağmen sevgi diye bir şey yok. Saygısız, sorumsuz, sadakatsiz olayım, bencil olayım, sonra diyeyim ki benim böyle kabul et. Seni kimse böyle kabul etmek zorunda değil. Bu zaten kabul etmek değildir, boyun eğmektir. Ama özü itibariyle özetlersem, sen iyi bir insansan, kimseye haksızlık yapmıyorsan, iyilik seversen, insanlara değer gösteriyorsan, değer veriyorsan, saygı gösteriyorsan sen sevilmeye layık birisin. Bu kadar net. Yani başkasına zarar vermiyorsan, kendi içine de iyi bir insansan seni mutlaka iyi insanlar keşfedecektir. Buna da fırsat vermen lazım. Bunun için de el alemin ne dediğinden çok ben kimim deyip kendini ortaya koyup o beğenilmeme, yalnız kalma, dışlanma veya sevilmeme kaygını cebine koyup yola çıkman gerekiyor. Bu konuyla ilgili Düşündüğün Gibi Değil kitabımdan da faydalanabilirsin. Kendine iyi bak. Videoyu beğendiysen beğenmeyi unutma.